Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bu dersimizde Diyanet İşleri Başkanlığımızdan gönderilen ve Cuma akşamları yapılması istenen tövbe istiğfar duasını inşallah yapmaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdu, hamd, övgü, sena e, kim içindir? Lillahi, Allah içindir. Öyle Allah ki Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ve salatu salat, yani Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar ve müminlerden dua. Ve selamu selam, dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş kimin üzerine olsun? Ala Rasulina, bizim Resulümüz üzerine olsun. Ondan bedel de Muhammed'in, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Daha ve ala alihi, onun ehli beyti ailesi üzerine olsun. Ve sahbihi, arkadaşları üzerine olsun. Ecmaîn, tekittir, hepsi üzerine olsun. Normalde burada olsun manası yok. Salat ve selam onun üzerinedir. Mananın, e, cümlenin manası böyle ama cümleyi duaiye olduğu zaman olsun inşa manası veriyoruz. Emir manası, o inşa manası veriyoruz. Evet. Allahümme, ey Allah'ım, ente sen Rabbi, benim Rabbimsin. La ilahe illa, hiçbir ilah yoktur, illa ente, ancak sen varsın. Halakteni, sen beni yarattın. Ve ene abduke, ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike ve vaadike, ben senin ahdin üzereyim, vaadin üzereyim. Yani sana verdiğim e, söz üzereyim. Mesteda'tu, mesteda'tu, gücüm yettiğince diyor, sana verdiğim söz ve ahit üzereyim. E'udhu bike, sana sığınırım. E'udhu bi, sana sığınırım. Neden? Min şerri ma sana'tu. Sana'tu, faaltu, sana'tu. Yaptığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. Ebu'u leke a'terifu manasında itiraf ederim sana neyi? Bi ni'metike aleyye. Bana olan, üzerimde olan nimetini itiraf ederim. Ve ebu'u leke, ve sana itiraf ederim neyi? Bi zembi, günahımı da itiraf ederim, ediyorum. Feğfirli, beni bağışla, ört günahlarımı, affet. Fe innehu, muhakkak ki şan durum, la yağfirü zunube, günahları affedemez, bağışlayamaz, örtemez, illa ancak ente, sen örtersin. Evet, Türkçe manasını yapalım. Allah'ım benim Rabbim sensin, senden başka ilah yok. Beni sen yarattın ve ben senin kulunum. Ben gücüm yettiğince sana verdiğim söz üzereyim ve senin vaadine de güveniyorum. E, yaptıklarımın şerrinden sana sığınıyorum. Bana olan nimetini itiraf ediyorum. Günahlarımı da itiraf ediyorum. Günahlarımı bağışla. Çünkü günahları senden başka bağışlayacak hiç kimse yoktur. Evet, diyelim cümle günahlarımızdan tövbe.
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Üç kere söylüyoruz manası. İstifal babının en meşhur manalarından bir tanesi talep manasıdır. Ya Rabbi senin mağfiretini, bağışlamanı talep ediyorum. Allah'tan bağışlanmamı talep ediyorum. Öyle Allah ki Allah'ın sıfatı el-azime, azim, büyük olan, el-kerime, cömert olan, el-rahime, e, ziyade merhametli olan Allah'tan mağfiret talep ediyorum. Günahlarımın bağışlanmasını istiyorum. Ellezî, öyle Allah ki la ilahe, hiçbir ilah yoktur illa ancak huve, o vardır. El-hayye, el-hayye, hay yani dipdiridir. Dipdiri olan odur, o vardır. Hiçbir ilah yoktur, sadece o vardır. El-kayyume, kendi zatıyla ayakta duran, dipdiri olan, her zaman hay olan Allah vardır. Ee, ondan başka hiçbir ilah yoktur. Bu Allah'tan, yani böyle bir Allah'tan ben mağfiret talep ediyorum. Ve etubu ileyh, ve ona yöneliyorum. Şimdi tab, tövbe ile istiğfar arasında şöyle bir fark var. Tövbede bir yere yönelmek, yani gidilen kötü yolu bırakıp iyi yola, hak yoluna yönelmeye tövbe diyoruz. Yani yolu değiştirmeye. İşlenen günahların af edilmesine ise istiğfar ve af diyoruz. Evet, böyle bir nuans farkı var. Nasıl tövbe ediyorum? Tövbe mef'ul mutlak geliyor. Tövbete abdin, bir kulun tövbesi gibi. Ee, bir kulun tövbesi et, e, şu kulun tövbe etmesi gibi. Zalimin li nefsihi, nefsine zulmederek, e, zulmeden, yani günah işleyerek nefsine zulmedip kendini cehennemlik eden, cehennemlik kılan kulun tövbe ettiği gibi tövbe ediyorum. Ee, yine o kul ki la yemlikü, malik değildir, li nefsihi, kendi nefsi için neye malik değildir? Mevten, öldürmeye, ve la hayaten, yaşatmaya, ve la nuşuran, tekrar yeniden diriltmeye malik olamayan, kendi nefsini öldürmeye, yaşatmaya ve tekrar diriltmeye malik olamayan, kendi nefsine zulmeden bir kulun tövbesi gibi, tövbe ettiği gibi tövbe ediyorum. Ve es'eluhu, ben o Allahu Teala'dan istiyorum. Hu Allahu Teala'ya gidiyor. Neyi? Et tövbete, tövbeyi istiyorum. Yani e, vel mağfirete, beni bağışlamasını, af etmesini, daha vel hidayete lena, bizlere hidayet etmesini, bizleri doğru yola ulaştırmasını istiyorum. İnnehu, muhakkak ki Allah, huve, o tekittir. Et-tevvabur rahimu, et-tevvab ziyade tövbeleri kabul edendir. Er-rahimu çokça şefkatlidir. Evet, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan ve sair azalarımızdan bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz kelime-i küfür, isyan, hata vaki oldu ise biz onların hepsine, biz onların cümlesinden tövbe ettik, rucu ettik, bir daha işlememeye azmu, cezmu, kast eyledik.
Peygamberlerin evveli Hazreti Adem aleyhisselam, peygamberlerin ahiri, sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ikisi ve bu ikisi arasında her ne kadar peygamberler gelip geçtiyse biz onların cümle, onların cümlesine iman ettik. Dilimiz ile ikrar, kalbimiz ile tasdik eyledik. Hepsi haktır ve gerçektir. Evet, amentu billahi. Amentu ben inandım, billahi. Amene bir harfi ceriyle kullanılıyor. Allah'a iman ettim. Daha neye iman ettim? Atıf harfi. Allah üzerine atfediyor. Ve bima ca'e ve bima öyle bir şeye ki ca'e geldi min indillahi. Allah katından gelen şeylere de iman ettim. Allah'a ve Allah katından gelen kitaplara, peygamberlere, haberlere iman ettim. Amentu bi Rasulillahi. Ben Allah'ın Resulüne iman ettim. Ve bima ca'e min indi Rasulillahi. Allah'ın Resulünün katından gelen haberlere de şeylere de ne yaptım? İman ettim. Amentu billahi. Ben Allah'a iman ettim. Daha ve melaiketi. Bunların hepsi atıf Allah üzerine. Onun meleklerine iman ettim. Neden Allah'tan sonra melek getirildi? Bu çok önemli. Çünkü meleğe inanmadığın anda meleğin getirdiği e, kitaba da inanmamış olursun, getirdiği peygambere de inanmamış olursun. Onun için bu ikisine iman etmek için ilk önce meleğe, e, vahiy getirene iman etmek lazım. Meleğe iman etmeden önce de Allah'a iman etmek lazım. Ve kutubihi cemidir bunların hepsi çoğul. Ee, onun kitaplarına iman ettim. Allah'ın kitaplarına, meleklerine, daha ve rusulihi ve Allah'ın gönderdiği peygamberlere iman ettim. Daha neye iman ettim? Vel yevmil ahiri. Sonuncu güne, yani kıyamet gününe, e, kıyametten sonraki e, hayata, ahiret gününe ne yaptım? İman ettim. Daha ve bil kaderi, kadere iman ettim. E, yani e, kader kulun hayattayken başına ne geldiğini, ne geleceğini Allahu Teala'nın ezeli ilmiyle takdir etmesi, yazmasıdır. Vakti zamanı geldiği zaman da yazdığı o şeylerin ortaya çıkmasına kaza diyoruz. E, tabi burada şöyle bir nuans farkı var, ona dikkat edelim. Allahu Teala e, ne yapacağımızı bildiği için yazıyor. Mesela diyelim önümüzdeki yılın takvimini ne yapıyoruz? Ne yapıyor bilim adamları? Çıkarıyorlar. Bilim adamları o takvimi çıkardıkları için mi e, o güneş o vakitte doğuyor? Hayır. Güneş o vakitte doğacağı için bilim adamları da onun tespitini yapıp takvimi belirliyorlar. Allahu Teala da bizim cüz'i irademize müdahale etmeden ama gelecekte e, ne yapacağımızı bildiği için ne yapıyor? Önceden bunu yazıyor. Kader olarak yazıyor. Tabi hocam diyeceksiniz ki bu, bu imti- bunun e, neresinde imtihan var? Allahu Teala'nın e, bilip de bizim bilmememiz. Biz bilmiyoruz. Acaba yarın ne yapacağız? İmanlı mı gideceğiz, imansız mı gideceğiz? Nasıl bir hayat süreceğiz? İmtihanı başaracak mıyız, başaramayacak mıyız? İmtihan bizim açımızdan, Allahu Teala açısından değil. Bizim bilip bilmememiz mühim. Allahu Teala zaten ezeli ilmiyle her şeyi bilir.
Evet, kadere iman ettim. Hayrihi, o kaderin, e, burası bedel, o kaderin e, hayırlı olanına ve şerrihi, e, şer, şer, şer kaderin yani kötü, şerli olanına, e, yani hayrıyla şerriyle kaderin kimden olduğuna, minallahi, Allah'tan olduğuna iman ederiz. Yani şerri de yaratan Allah, hayrı da yaratan Allah, ama şerre hiçbir zaman rızası yok, hayra rızası var. Vel ba'su ba'del mevti, öldükten sonra diriliş, ba'del mevt öldükten sonra ba'th diriliş, hakkun haktır, gerçektir. Eşhedü, ben şahitlik ederim, yani gözümle görür gibi kabul ederim ki en la ilahe, hiçbir ilah yoktur, illallahu, ancak Allah vardır. Bak burada bile ilk önce la deyip bütün her şeyi siliyorsun. Sonra Allah'ı ispat ediyorsun. Mesela şeyde de e, tahiyyatta da kelime-i şehadeti okurken eşhedü en la derken serçe parmağını kaldırıyoruz. Eşhedü en la serçe parmağını kaldırıyoruz. İlahe illallah derken illallah'ta serçe parmağını indiriyoruz tahiyyatta. Ve eşhedü, yine ben kabul ederim ki enne Muhammeden, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammeden ennenin ismi, abduhu onun haberidir. Ee, yani ennenin haberi, abduhu Allah'ın kuludur ve rasuluhu ve Allah'ın resuludur. Bu abduhu'nu özellikle koymalarının sebebi Müslümanların Hristiyanlıktaki bir e, hataya düşmemelerini, düşmelerini önlemek içindir. Çünkü onlar Hazreti İsa'ya ilahlık vasfı verdiler. Allah'ın oğlu dediler, haşa haşa. Üçün, üç, e, üçün üçüncüsü dediler. Allahümme inni, Rabbim bizleri böyle itikatta muhafaza eylesin. Allahümme ey Allah'ım, inni muhakkak ki ben uridu istiyorum en uceddide yenilemeyi, el imane imanımı, yani el imane aslında imani, eliflam muzafirihten ivaz, İmanımı yenilemeyi istiyorum. Tecdiden yenileyerek e, bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, e, yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kavli ile bunu tekrar söyleyerek ne yapıyorum? İmanımı yenilemekle yeniliyorum. E, mef'ul mutlak. Es-salatu salat ve selamu selamu aleyke senin üzerine olsun ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü. Ya Resulallah olacak. Ya Resulullah ifadesi yanlış. Es-salatu ve selamu aleyke, salat ve selam senin üzerine olsun ya Habiballahi, Allah'ın sevgilisi, ey Allah'ın Resulü. Es-salatu ve selamu, salat ve selam aleyke senin üzerine olsun ya seyyidel evveline vel ahirin, yani senden önce gelen ilklerin, vel ahirin ve senden sonraki gelecek olan tüm insanlığın efendisi, evvelkilerin ve sonradan gelenlerin efendisi, ey efendisi. Sana salat ve selam senin üzerine olsun. Ve selamun ve selam kim üzerine olsun? Alel murselin, gönderilen tüm peygamberlerin üzerine olsun.
Velhamdu, ya selam demek dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş gönderilen tüm peygamberler üzerine olsun. Velhamdu hamd lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah üzerine olsun. Evet, kanalımızı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayınız.